Merhaba, ben Yüksel, Missafir'in kurucusuyum. Mühendislik ve işletme alanlarında eğitim aldım. İngiltere'de bir teknoloji startup'ında iki sene kadar yöneticilik yaptım. Aynı zamanda evlerin kısa dönemli kiralaması ve misafirlerin deneyimi üzerine dokuz senelik bir amatör tecrübem var. Missafir şu anda operasyon, teknoloji, iş geliştirme ve data fonksiyonları ile birlikte toplam yirmi üç tam zamanlı ve dört yarı zamanlı toplam yirmi yedi kişiden oluşuyor. Missafir kısa dönemde ev kiralamalarında on beşten fazla platformda profil yönetimi, ilan optimizasyonu, dinamik fiyatlandırma ve teknoloji destekli operasyon hizmetleri ile ev sahipleri ve misafirler için uçtan uca yönetim hizmeti sunuyor. Şu anda yedi farklı ilde on bir farklı lokasyonda hizmet veriyoruz. yüz elli kadar tam yönetimini yaptığımız, yüz seksen üç kadar da profil yönetimini yaptığımız toplam üç yüz otuz üç evimiz var. Bugüne kadar altı bin kadar misafir ağırladık ve ciromuzu da dört milyon kadar bir noktaya ulaştırdık. Aylık büyüme hızımız yüzde otuz. Tohum öncesi yatırımımızı Mayıs ayında aldık. Tohum sonrası yatırımımızı da Ekim ayında tamamladık. Hedefimiz hızlı bir şekilde Türkiye'nin turistik lokasyonlarına açılmak ve daha sonra hızlı bir şekilde Avrupa'ya açılmak. Biz her evin potansiyelini ortaya çıkarma hayaliyle ortaya yola çıktık. Gelin sizler de bu hayale ortak olun, beraber yürüyelim.